Edirne Antlaşması ile bağımsızlığını ilan eden Yunanistan, Rum Bizans İmparatorluğu fikrini gerçekleştirmek amacıyla Osmanlı Devleti'nin toprakları üzerinde planlar yapmaya başlamıştı. Bu amaca ulaşmak için 1894'te Yunan subayları tarafından Etniki Eterya Derneği kurulmuştu. Bu derneğin çalışmaları sonucu 1896 yılında Girit'te Osmanlı Devleti'ne karşı bir isyan başladı. Bu isyanı fırsat bilen Yunanistan, Girit'i ele geçirmeye çalıştı ve Osmanlı Devleti 1897 yılında Yunanistan'a savaş açtı. Yunanlıların büyük kayıplar verdiği bu savaşla Türklere Atina yolu açılmış gibi görünse de Rusya ve Avrupa devletleri olaya müdahale ederek İstanbul'da bir konferans toplanmasını sağladılar. Konferans sonunda imzalanan antlaşmayla taraflar savaştan önceki sınırlarına geri çekildi. Avrupa devletleri Osmanlı Devleti'nden Girit'te özerk bir yönetim kurmasını istediler. Ancak bir süre sonra Yunan kralının oğlunu adaya vali olarak görevlendirip bu durumu Osmanlı Devleti'ne bildirdiler. Böylece Girit fiilen Osmanlı Devleti'nin elinden çıkmış oluyordu. Girit Balkan Savaşları sonunda tamamen Yunanistan'a katıldı.